Videoyundan herkese tekrar merhaba. Xbox One incelememize hoş geldiniz. Ne yazık ki Berk yanımda yok. Berk'te aslında bir inceleme daha çekmiştik ama düzgün kayıtla yapamadığımızdan tekrar çekmek zorunda kalıyorum. Ee, neden bu kadar kısa olduğunu açıklayayım videonun kısa gözüktüğünü açıklayayım. Ee, normalde bu ana merkez videonuz. Buradan beş farklı videoya gideceksiniz. beş bölümüne ayırdık e, incelemeyi. Bizce önemli olduğunu düşündüğümüz incelemeleri. Videoları sayarsam sağ üstte giderseniz donanımsal olarak Xbox'ın gücünü tanıt, e, konuştuğum videoya gidebilirsiniz. Sağ üstte öbür tarafta Kinect'in e, ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını, bu tarafta menünün nasıl çalıştığını, bu tarafta application veya uygulamaların nasıl e, düzenlendiğini, ortada da son olarak düşüncem, konsol hakkındaki, gelecek hakkındaki, geleceği hakkındaki düşüncelerimi bulabilirsiniz. Biliyorsunuz normalde pek reklam almayan bir e, kanalız. Eğlence için yapıyoruz, eğlence için varız. Ama bazen e, reklam vermek isteyen e, şirketlerin büyüklüğünden dolayı biz de hani işimize yarayabileceğini düşündüğümden ve arkasında hani durabileceğimizden dolayı desteklemek istediğimizden dolayı e, bunun gibi bir şeyler yapabiliyoruz. E, ne yapıyor? Ne yaptık? E, T H Y'nin son Kobe Bryant ile Messi ile olan videosu e, hakkında reklam ajansı bize danışmak istedi. Hani e, bizimle çalışmak istedi. Burada sağda yukarıda gördüğünüz annotation'a tıklayarak veya description'da gördüğünüz linke tıklayarak o videoyu izleyebilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir video olmuş. Ee, küçük ilk defa böyle yaptığımız bir reklam olsun. Ee, umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Ben çok beğendim şahsen. İnşallah incelememizi beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.